Düt düt. Arabamızı park ettik. Oyuncaklarımızı da buraya koyduk. Aa, sen de kimsin?
Ben yaşasın.
Hırsız mı? Sakın oyuncaklarımı çalma. Aa! Seni kötü hırsız. Neredesin? Nereye saklandın bulamadım. Bulamadım seni. Ah. Oyuncağım. Ah. Öbürü de buradaymış. E, hırsız nerede? Aha, buradasın, seni yakalayacağım. Gel buraya. Sen gel buraya. Gel buraya.
Ne şakası?
Gel dedim sana. Gel dedim buraya sana. Seni yaramaz kedi seni. Seni yaramaz kedi. Seni yaramaz kedi. <laughs> Hemen kelepçe takacağım senin arkana. Gel. Ver bakalım. Yürü bakalım. Yakalandın işte. Doğru hapse.
Ya.
Hapise gireceksin.
Nerede?
Hapis nerede?
Burada.
Hayır, orada değil. Dön bu tarafa. Bu tarafa dön. Hapis bu tarafta bir yerde. Yürü bakalım. Evet, burası. Burası.
Aa.
Eh. Hmm. Çık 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 çık. Kapısını da kilitledim. Kaldın orada. İnşallah kaçmazsın buradan. Hırsızı da yakaladık. Hey seni yaramaz. Gel. Seni yaramaz seni. Bir daha yakalayacağım. Bir daha yakalayacağım seni. Bir daha yakalayacağım. Ah. Nereye gitti ya? Aa! Beni yaraladın. Gel buraya, yakaladım seni. <laughs> Gel buraya. <laughs> Doğru hapse. Hapis. Hapse. Gel. Gel buraya. Hapse. Oyuncağınla beraber hapse atacağım seni. Evet. Kilitliyorum hapsi. Çık çık çık. Hırsız yakalandı. İşte bu kadar.